Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla beraberiz. Ben baddcat, baddcat Brawl Stars kanalından baddcat veya Efe. Bugünkü videomuz biraz farklı olacak. Çünkü ilk hesap çekilişli videomuz olacak. Gördüğünüz gibi Defend Yourself 2 isimli hesabı vereceğiz. Hesabı şuradaki arkadaşım ASNLGO arkadaşımdan aldım. Dağıtmak istedi size, benim kanalımdan dağıtılmasını istedi kendisi. Hesap gayet güzel bir hesap. 27 karakteri var. Çoğu 500 üzerinde. Şu an 12.500 kupa. Shelly'si de max seviye ve Crow'u bile var. Legendary'si bile var olan bir hesap. Bir tane gadget'ı var Shelly'nin. 2 yıldız gücü de var. Gayet güzel bir hesap. Hesabın çekilişinin nasıl olacağını hemen açıklayayım. Ondan sonra birkaç oyun atıp videoyu bitirmeyi planlıyorum. Hesabın çekilişi Brawl Over TR 4'te olacak. Brawl Over TR 4'te pazar günü, bu pazar günü saat 7'de turnuva yapacağız. Turnuvayı kazanan bu hesabı alabilecek. Turnuvanın detaylarını oyuna girince söyleyeceğim. Şimdi size klanın ID'sini göstermem lazım. Göstereyim. Brawl Over TR 4 yazarsanız zaten çıkabilir. Boşluk bırakmayı unuttum. Bir saniye. Brawl Over TR 4. Gördüğünüz gibi bu 10 kişilik klan. Benim YouTube kanalım zaten yazıyor. Kulüp etiketi de hashtag VUUJ98V2. Başkan yardımcısı ASR İmparator falan. Zaten bulmanız kolay olur. Bir tek en başta bu çıkıyor. Şimdi oyuna geçelim. Size yarışmanın nasıl olacağı hakkında size birkaç bilgi vereyim. Hangi karakteri alsam hepsi düşük. Ne zamandır düşük de oynamıyorum ben. Eğlenceli olur biraz. Hadi Shelly'yi alalım. Max karakter bir bu var. Savaş topuna giriyoruz. Neyse arkadaşlar. Brawl Over TR 4 klanında pazar günü saat 7'de bizim işte turnuvamız olacak. Turnuvayı kazanan kişi bu hesabı alabilecek. Hesabın alınmasını bu sisteme ASNL Go arkadaşımız istedi turnuva yapmalık olarak. Dediğim gibi ASNL Go arkadaşımız istedi. Biraz kesinti yapmak zorunda kaldım orada. Kusura bakmayın. Turnuva olmasını istedi. Turnuvada kaç kişi klanda o saatte online olursa, açık olursa ki online olmayanları büyük ihtimalle o saatte klandan atarız. Yenileri son anda da girebilir böylece. Giremezseniz sıkıntı etmeyin. Her zaman son anda birkaç kişi atılır, gelmeyen olur. Burada kötü bir durumdayım, öldüm. Mesela 80 kişi olursa 8 tane 10 kişilik takım kurmayı, dostluk maçı kurmayı planlıyoruz. Bunlar da birinci olanlar arasında 8 kişi çıkacak. Tabii ki de showdown yapacağız. Hesaplaşmada yapacağız. Hesaplaşmada birinci olanlar üst tura geçmeye hak kazanacak. Üst turda kaç tur yaparız emin değilim. Büyük ihtimalle bir veya birden fazla olabilir. Çok kısa sürerse, eğlenceli olmazsa. Eğlenceli olmasına önem veriyoruz biz. Eğlenceli olsun. <laughs> O bizim için daha önemli.
Konuşurken de hiç iyi oynayamıyormuşum ya, onu fark ettim. Neyse, işte bu kazananları ondan sonra ayrı bir maça alacağız. Ben arkadaşlarımı ekleyeceğim, onları davet edeceğim sonraki maçta. Ondan sonra onlarla onlar kendi aralarında da bir maç yapıp biz bir tane admin olarak gireceğiz, bir kişi olarak. Onun dışında siz kendi aranızda oynayacaksınız. Adminler oyunda değil. Adminleri öldürmezseniz admin büyük ihtimalle ben olurum veya Çakır Nakliyat olur. Belki başka kişiler de olur. Onları zaten size sonraki videolarda anlatırız. Onlar çok önemli detaylar değil. Bunları yaparsanız, klana girerseniz kazanma ihtimaliniz var. Bir de sizden istediğim benim kanalıma abone olmanız. Kanala abone olmak tamamen şart değil ama olursanız sonraki bir değişiklikte falan daha bilgili olursunuz. Mesela belki saati değişir, bir olay olur falan. O yüzden kanalıma abone olmanızı tavsiye ederim. Ve son bir kere yapmak istediğim bir duyuru daha da bizim kanalımızın Instagram sayfası. Kanalımızın yeni Instagram sayfası açıldı. Şu an 50 takipçi kadar var. Şu an ekranda da yazıyor olması gerekiyor, koymayı unutmazsam. Herhalde unutmam. Brawl alt çizgi mafyası isimli sayfa bizim sayfamızdır. Lütfen onu takip edin. Neyse, işte birinci olana bütün şifreyi falan her şeyi vereceğiz. Bu hesap, bu çar onun olacak. Umarım kazanabilirsiniz. Umarım eğlenceli bir turnuva olur ondan önce. Canlı yayında falan olmayacak tabii ki de. Canlı yayın şu an yapamıyorum. Çok yetkim yok. Zaten YouTube tarafından onu açtırtmam gerekiyor. Ama önemli değil. Yine eğlenceli olacağından eminim. Online olan arkadaşlarla konuşup falan biz bir şekilde ederiz. Zaten hepimizin doğru yerinde duracağından, doğru şekilde oynayacağından, hile falan yapmayacağından eminim. Umarım güzel bir turnuva olur. İsteyen birine, hak eden birine gelir hesap. Bu maçta kaybediyoruz, kaybetmiyoruz da berabere kalıyoruz. Umarım pas verir de vermedi, berabere kaldık. Gadget'ımı da hiç kullanmamışım tüm oyun boyunca, onu fark ettim. Neyse, bir oyun daha atalım ama bu sefer Shelly oynamak istemiyorum. Shelly biraz beni sıkıyor. Bakalım hesaplaşmada hangi harita varmış. Of, Crow için harika harita. Crow alıyorum 7 seviye. O Nightmare Crow da varmış. Çok güzel bir skin. Benim en sevdiğim Dumpling Daryl. Skinlere de bakalım. Skin herhangi bir şey de varsa onu da size söyleyeyim. Kes, Haydut Colt var. Boya veya Penny'e skin yok. O Jesse için yazlıkçı Jesse varmış. Güzel bir skin. Yine 80 gem. Umarım beğenirsiniz. O bir skin daha var. Brock sahilde. Güzel skinleri olan bir hesap. Umarım beğenirsiniz. Sizin de kazanma şansınız olur. Hemen her şeyi göstereyim. Şunda iki skin yoktu, tamam.
Evet, bir hesaplaşma atalım ve videoyu bitirmek istiyorum. Dediğim gibi umarım temiz bir turnuva olur, güzel, eğlenceli olur herkes için. Abone olursanız sevinirim, like atarsanız sevinirim. İsteyene çıkar, benim gönlümde isteyene çıkmasını istiyorum. Mesela çok yüksek kupalı, çok her karakteri olan birine çıkarsa ben biraz üzülürüm. Boşa gitmiş gibi olur. Çünkü çok oynamaz bence. Bu yüzden güzel geçmesini istiyorum. Neyse, şu an oyuna biraz konsantre olayım. Bari kupayı biraz yükseltelim hesabımı vermeden önce. Şurada ne yapıyor ya bu Dynamike? AFK bırakmış galiba. Bir keselim hemen. Uzaktan şunları öldüreyim biraz. Tamam, iksiri de aldığımıza göre o zaman Shelly'yi kovalayabiliriz. O bana dönmesin şimdi. Tamam ya, bunu aldık. Of, tam iksirin bittiğinde atladım, kötü oldu. Ve 8. olduk. Bir maç daha girelim. Bu maçı kazanamadık. Çok kısa sürdü. Bir maç daha girmek gerekir valla. Dediğim gibi güzel hesap. Umarım isteyene çıkar. Ve 12.500 kupa pazar akşamı saat 7'de, bu pazar akşamı saat 7'de güzel bir turnuvamız olacak bunun için. Tanıdıklarınıza yazarsanız, bilgilendirirseniz daha hoş olur, daha eğlenceli olur. Şuradan Shelly de bana geliyor. O kutuyu yalnız ben alamadım. Kötü oldu. Tek kutuyla kaldık. Bir Tara gadget'ını kullanıyor. Leon'a biraz vursam ultim de olsa güzel olur. Evet. Canım azalmış ya, bana çok vurmuş. Shelly'e de biraz vurmayı deneyeyim. O Shelly benim için çok kötü ya. Shelly'e hiçbir şey yapamıyorum. Hem canı fazla hem uzaktan vuruyor. Umarım orada kimse yoktur. Tamam. Gel. Ben seni alayım hemen. Evet. Frank'i de aldık. Tara'yı da alabilirsek güzel olur. Tamam. O öldü. Ama o bana sıçramasın tekrar. Tamam. Biz biraz saklansak iyi olacak. Canımız dolar. Bakalım bakalım. Tara'ya geri gitmek istiyorum. Biraz rahatsız edeyim. Burada galiba. Burada olduğunu düşünüyorum. Veya alttaki çalıda. Neyse, iksiri alalım. İksirle daha rahatız. Tamam. Üstüne atladım Nita'nın. 4 kübümüz oldu. Gayet güzel. O aşağıda birini gördüm. Ona biraz sıksam iyi olur. Şurada biri olduğunu düşünüyorum aslında ama yok, yok gibi, yokmuş. Şuradan alayım hemen Max'ı. Oradaki Shelly de öldü bir Crow'a. Tamam, büyük ihtimalle bu maçı biz kazanacağız. Ama bu hiç iyi olmadı. Tamam, diğer Crow'a gidiyor. Büyük ihtimalle bu maçı biz kazandık. Canı çok az. Ve zaten gaza girdi ve kendisi de öldü.
Gayet güzel oldu. Eğlenceli oldu. 599 kupada bırakıyorum ama kazanan 600 kupa yapar rahatça. Şu kutuyu da geldiyse açalım. Bir karakter daha çıksa güzel olur. Ama çıkmadı ne yazık ki. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi klanın ID'sini tekrar bir kere göstereyim. Brawl-over TR 4 bizim dördüncü klanımız. Dediğim gibi hashtag VUUJ98V2 ASR İmparator'dan tanıyabilirsiniz. Başkan yardımcısı. Bu turnuva bittikten sonra da gelmek isterseniz Brawl TR, Brawl TR 2, Brawl TR 3 diye klanlarımız var. Ana klanlarımız. Ben Brawl TR'deyim. Kupanız yetiyorsa gelebilirsiniz. 3 alt klanımız var. Büyük ihtimalle yetiyordur. Hani bu şu an 3. klan. Hiçbir sınır yok. Neredeyse 1000 kupa sınırı var. Herkes gelebilir. Herkesi bekliyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Instagram sayfamıza da bakarsanız sevinirim. Görüşürüz. Hoşça kalın.